Sağ ol abi. Okulda bir şey var mı? Hayır, hayır, okulda bir şey yok. Yok değil mi? Okulda bir şey yok.
Sabah saat dokuz civarındaydı. Ee, biz işe gitmeye çalışıyorduk. Ee, komşular aradı, öğretmenler aramış. Çatının uçtuğunu söylediler. Ee, biz geldik, çatımız uçtuğunu gördük. Ee, ben e, yukarı harekete oturuyorum Cumhuriyet Mahallesi'nden, e, İpek Sokak'ta. Dört tane öğrencim var. E, kendim kirada oturuyorum. Burayı yapmaya çalıştık. Çatısı da uçtu. Ee, Kocaeli Evet, çok şiddetliydi.
Çok şiddetli miydi abi?
Yani çok şiddetli bir rüzgar vardı. Ee, Kocaeli Belediyesi'nden yardım bekliyoruz. Ee, bunu bir daha yapma imkanımız olmadığı için Kocaeli Belediyesi'nden, e, büyüklerimizden, belediye başkanımızdan yardım bekliyoruz.
Şiddetli lodosla ilgili uyarılar da vardı.
Ee, evet, dün televizyondan e, baktık zaten şiddetli rüzgar olacağını biliyorduk. Ama demek ki esti yani. Ee, esince de bizim çatımız uçtu.